Hepimiz hoşgörüyü yani toleransı mutlak bir erdem olarak görürüz, değil mi? Peki ya bu erdem bizi aslında en savunmasız bırakan şeyse? Gelin şimdi bu rahatlatıcı fikre fena halde meydan okuyan ve hepimizi derinden düşündürecek bir felsefi kavramı mercek altına alalım. İşte bu soru aslında hepimizin günlük hayatta kafasını kurcalayan bir ikilemi özetliyor. Yani kötülüğe karşı hoşgörülü olmak bizi daha iyi bir insan mı yapar, yoksa farkında bile olmadan o kötülüğün yayılmasına çanak mı tutmuş oluruz? O zaman ilk olarak şu sınırsız hoşgörü kavramını bir masaya yatıralım. Bir erdem olarak baş tacı ettiğimiz hoşgörü ne zaman ve nasıl kendi kendini yok eden bir silaha dönüşüyor? Gelin bunu anlamaya çalışalım. Bu paradoksu çözmek için de filozof Karl Popper'ın izinden gideceğiz. Göreceksiniz, onun düşünceleri günümüzdeki o bitmek bilmeyen hararetli çevrimiçi tartışmalardan ifade özgürlüğü çıkmazlarına kadar birçok karmaşık konuya şaşırtıcı bir ışık tutuyor. Şimdi bu fikrin kökenine inmek için zamanda biraz geriye 1945 yılına gidelim. Düşünün, İkinci Dünya Savaşı yeni bitmiş, Karl Popper, totaliter rejimlerin nasıl yükseldiğini, nelere mal olduğunu bizzat görmüş bir filozof olarak bu sarsıcı paradoksu işte o zaman ortaya attı. İşte bu, Karl Popper'ın Açık Toplum ve Düşmanları kitabında ortaya koyduğu o meşhur tanım. Biliyorum, ilk bakışta tam bir çelişki gibi duruyor, değil mi? Ama aslında bu saf bir hayatta kalma stratejisi. Popper diyor ki, eğer bir toplum kendisine hiç hoşgörüsü olmayanlara bile sınırsız hoşgörü gösterirse, o hoşgörüsüzler eninde sonunda hoşgörüyü ortadan kaldırmak için tam da bu durumu kullanacaktır. Yani sizin hoşgörünüz onların elinde bir silaha dönüşecektir. Bu metafor aslında her şeyi tek cümlede özetliyor. Sınırsız hoşgörü, sizi ve değerlerinizi koruyan duvarları kendi elinizle yıkmak demek olabilir. Kapınızı sonuna kadar herkese açık bırakırsanız, içeri giren bir hırsız sadece evinizi yağmalamakla kalmaz, o evdeki hoşgörü ortamını da yerle bir eder. Peki bu paradoks pratikte tam olarak nasıl işliyor? Bunu daha iyi anlamak için gelin doğadan ve sosyal hayattan alınmış iki tane çok güçlü benzetmeyi inceleyelim. Kurtlar, kuzular ve davetsiz misafirler. İlk benzetmemiz doğrudan doğadan geliyor. Tıpkı bir sürünün kendisini yırtıcılardan koruması gibi, insanlar da aslında içgüdüsel olarak topluluklarını yırtıcı fikirlerden koruma eğilimindedir. Çünkü doğa hoşgörü üzerine değil, denge ve hayatta kalma mücadelesi üzerine kuruludur. Bakın bu karşılaştırma durumu ne kadar net bir şekilde ortaya koyuyor. Eğer bir kuzu sürüsü kurdun yeme arzusuna hoşgörü gösterirse bunun sonu bir barış anlaşması olmaz, tam bir katliam olur. Yani sizi yok etmeyi amaçlayan bir tehdide gösterilen hoşgörü aslında intihardan başka bir şey değildir.
Peki bu biyolojik benzetme bizim sosyal hayatımızda nasıl bir karşılık buluyor? Gelin hepimizin yaşayabileceği bir senaryoyu, zehirli misafir hikayesini ele alalım. Bu, paradoksun adeta sosyal bir laboratuvarı gibi. Bu adımları izlediğimizde sonuç kaçınılmaz, değil mi? Kuralları yıkan birine tolerans göstermek aslında kurallara uyan herkese yapılmış büyük bir saygısızlıktır. Yıkıcı davranışlara göz yummak en sonunda ortamı herkes için yaşanmaz hale getirir ve en çok da iyi niyetli olanları cezalandırır. Gelin şimdi bu felsefi kavramı soyut dünyadan çıkarıp her gün saatlerimizi geçirdiğimiz bir alana, yani dijital dünyaya taşıyalım. Bakalım şu meşhur hoşgörü paradoksu sosyal medyada nasıl işliyor? Sosyal medyada birini engellemek, çoğu zaman farklı fikirlere tahammülsüzlük diye eleştiriliyor biliyorsunuz. Ama Popper'ın mantığıyla baktığımızda bu bir zayıflık değil, aksine çok sağlıklı bir dijital hijyen eylemidir. Zehirli ve saldırgan kullanıcılara ifade özgürlüğü adı altında sınırsız alan tanırsanız, o platformu yapıcı tartışmalar için bir çöplüğe dönüştürmüş olursunuz. İyi de bu hoşgörünün sınırı tam olarak nerede çizilmeli? İşte bu paradoksun en kritik ve en çok yanlış anlaşılan noktası. Bu ayrımı doğru yapmak, bu felsefeyi bir sansür aracına dönüştürmemek için gerçekten hayati önem taşıyor. Bakın, kritik nokta tam olarak şu. Popper asla hoşunuza gitmeyen her fikri susturun demiyor. Hayır, tam tersini söylüyor. Kötü fikirlerle rasyonel argümanlar ve kanıtlarla savaşmalıyız diyor. Peki kime hoşgörüsüz olacağız? Rasyonel tartışmayı en baştan reddedip şiddete, zorbalığa veya aldatmacaya başvuranlara. Sınır fikirlerde değil, yöntemde. Peki acaba bu felsefi ikilemin kökleri çok daha derinlerde, ta evrimsel geçmişimizde olabilir mi? Beynimiz hayatta kalmak için içgüdüsel olarak biz ve onlar ayrımı yapmaya programlı. Belki de hoşgörü paradoksu, atalarımızdan bize kalan bu kabileci korunma içgüdüsünün modern dünyadaki bir yansımasıdır, ne dersiniz? Tüm bu felsefi ve biyolojik tartışmalardan sonra şimdi aynayı kendimize çevirme zamanı geldi. Bizim hoşgörü sandığımız şey aslında bir iyilik mi yoksa bir korkaklık mı? Şunu unutmamalıyız ki, iyiliği korumak bazen gerçekten kararlı ve sert bir duruş gerektirir. Çünkü pasif iyilik, aktif kötülük karşısında her zaman ama her zaman kaybetmeye mahkumdur. Değerlerimizi ve topluluğumuzu korumak sadece iyi niyetli olmaktan daha fazlasını gerektiriyor. Ve son olarak hepimizin kendine dürüstçe sorması gereken o zor soru. Benim hoşgörüm aslında çatışmadan kaçan korkaklığımın bir maskesi mi? Değerlerimizi korumak için ne zaman ve kime hayır dememiz gerektiğini gerçekten biliyor muyuz? Daha da önemlisi, bu cesarete sahip miyiz?